Pro Dersler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video düzenleme programlarından olan Wondershare Filmora ile geçiş efektleri ve normal video efektleriyle karşınızdayım. Bu uygulamaları arkadaşlar birazdan sizlere göstereceğim. Nasıl yapıldığını beraberce göreceğiz. Yine bunun açıklamalar kısmında linkini yükleyip sizin de indirmenizi sağlayacağım. Biliyorsunuz ben daha önce Filmora'nın genel bir anlatımını yapmıştım basit bir şekilde. Yine temel düzeyde bu anlatımları sizlere göstermeye çalışacağım. Bir de şu var, benim burada yapmış olduğum uygulamalar tamamen örneklemedir arkadaşlar. Hani bazı parçalar birbirine uymayabilir. Hani niye uymadı gibi kafanızda da bir soru işareti oluşmasın. Ama tabii ki size nasıl yapıldığını ben göstereceğim. Şimdi şöyle ön izlemelerini sizlere göstereyim. Daha sonra devamında programla beraber nasıl yapıldığına bakacağız. Şöyle oynatıyorum. Evet, burada özellikle drone ile çekilmiş görüntülerde kullanabileceğimiz bu geçiş efektleri çok çok güzel oluyor. Ben çok beğeniyorum. Bilmiyorum sizler beğenir misiniz? Tabii bunun ben birkaç örneğini aldım. Devamı yine var. Onları da sizlere göstereceğim. İsteyen kardeşlerimiz indirip kullanabilir. Yine burada emojiler var. Emojiler ben pek anlamıyorum açıkçası hangisi ne işe yarıyor ama bu şekilde emojiler de videolarımıza ekleyerek özellikle YouTube videolarına yine gelin damatla ilgili wedding paketlerimiz var. Bunları yine indirdiğimiz zaman kullanabileceğiz. İşte yüzüktür, güvercindir, kalptir, bu şekilde uygulamalar var. Yine gökyüzü ve bulut, şimşek var, patlama var. Burada da tabanca var. Yani mesela biraz önce söylediğim tabancanın ateş hızıyla merminin gidiş hızı çok farklı. Örnek olarak onu söyleyebilirim. Tabii bunların nasıl yapıldığını birazdan göreceğiz. Zaten mermi de yarıda kesiliyor. Dikkat ederseniz tam sahneyi kaplamıyor. Şimdi biz bunları nasıl yapıyoruz? Şöyle ben burayı kapatıyorum. İptal diyorum. Programımızı açıyorum. Evet, programımızın içerisinde bu efektlerimiz var. Biraz önce yapmış olduğum uygulamaların zaman çizgisindeki görünümü bu arkadaşlar. Şöyle alt alta tracklara eklemek suretiyle bunları yapmıştım. Şöyle yine biraz ilerleyeyim. Burada videomuz var, tabancamız var ve ateşimiz var. Yani üç ayrı katmanda biz bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Şimdi burayı ben seçtikten sonra kontrol A diyorum. Tamamını seçiyorum ve delete tuşuyla da siliyorum. Şimdi medya kısmına geliyorum. Arkadaşlar yine hiç görmeyen kardeşlerimiz için şöyle kısaca göstereyim. Import kısmından Import Media Files dediğimiz zaman bizim videolarımız, müziklerimiz, resimlerimiz her neredeyse o klasöre gidip oradan seçip aç dediğimiz zaman programımızın içerisine, proje panelimize buraya bunu açıyor. Peki bu geçişleri nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle birkaç tane ben video alıyorum şöyle. Şunu alalım, bunu alalım, bunu alalım.
Bir tane de bunu alalım. Çok fazla almak istemiyorum hani süreyi de uzatmamak için. Bunların videoları gördüğümüz gibi ekranda çok büyük yer kapladı. Diğerleri gözükmüyor. Ben bunu daha önce gösterdiğim gibi şöyle bakın şu kısma geldiğimiz zaman mouse'umun şekli değişiyor. Sol tuşuna basılı tutup böyle ileri geri yaptığım zaman bunun görünürlük oranını artırıp azaltabiliyorum. Aynı şekilde şuradan da aynı işlemi yapabiliyorum. Yine artıyla eksiyle bu işlemi yapabiliyorum ve son olarak şurada gördüğünüz her iki yana ok işareti olan simgeye tıkladığım zaman arkadaşlar benim videolarımın tamamını bu ekranda görünür hale getiriyor. Şimdi ben bunları biraz kısaltacağım zaman almaması açısından. Şöyle evet şu sonu seçtikten sonra sonuna geliyoruz, böyle seçiyoruz. Şimdi tekrardan ekrana sığdır diyorum. Buradan bu şekilde videolarımızı aldık. Şimdi geçiş efektlerini nasıl uygulayacağız arkadaşlar? Burada e, transition kısmına geldikten sonra benim biraz önceki göstermiş olduğum efektleri seçmemiz lazım. Burada gördüğünüz gibi üç yüz elli iki tane şablon var arkadaşlar. Yine Wondershare Filmora efekt konusunda, geçiş konusunda çok çok zengin bir program. Gerçekten şaşıracaksınız. Sonradan indirdiklerimizle beraber e, müthiş projelere imza atabilirsiniz. Şimdi burada ben basit olanı seçiyorum. Şurada basic yazıyor gördüğünüz gibi. yüz dört taneymiş içerisinde, ben onu seçiyorum. Diğerleri de var. Veya burada favoritimiz var. Favoritin nasıl yapıldığını biraz sonra göstereceğim size. Şimdi örneğin ben burada bir, iki, üç tane geçiş efekti uygulayacağım. Şöyle aşağıya doğru iniyorum. Çünkü benim biraz önce yapmış olduklarım o kısımdaydı. Arkadaşlar şuradan Wormhole alta. Bunu şöyle seçtikten sonra faremin sol tuşuyla getiriyorum. Buraya bırakıyorum. Şimdi oynatıyorum. Bakıyorum nasıl bir şekil almış. Evet. Biraz hızlı diyebiliriz. Şimdi burada hızlı ise şayet burada şöyle sağdan soldan çekebiliriz arkadaşlar. Şöyle bakın basılı tutarak faremize bakın şöyle uzatıyorum, kısaltıyorum. Bu şekilde yapabiliriz. Veyahut da üzerinde iken sağ tıklarız. Edit deriz. Yani düzenle diyoruz. Alt E tuşuyla da yapıyoruz burada. Biz burada gördüğünüz gibi geçişimizin değişik şekilleri var. Burada istersek ortalayabiliriz, sola yaslayabiliriz, sağa yaslayabiliriz. İşte süresi de üç on birmiş. Biz onu örneğin ne yapalım? dört yapalım. Şurada gördüğünüz yukarı aşağı ok işaretleriyle de bu işlemi yapabiliyorum. Zaten ben ayarlamalar yaptığım zaman videodaki değişikliği de görüyorsunuz. dört yaptık. OK diyorum. Tekrardan oynatıyorum. Şöyle bakıyorum.
Evet, biraz daha yavaş geldi olabilir. Şimdi tekrardan ben gidiyorum. Burada örneğin şu World dokuz. Bunu şöyle getiriyorum. Yine aynı şekilde bunu şöyle kenarlarından da ayarlayabilirim. Daha sonra arkadaşlar tabi bu işlemi yapabilmemiz için kolaylıkla burada pause düğmesine de basılı olması lazım. Evet, bu şekilde bakıyoruz ne yapıyor. Evet, videomuzu döndürüyor ve diğerine dönüşlü bir şekilde geçiyor. Diğeri nedir? Tabi burada bir de şu var arkadaşlar. Diyelim ki ben birinciyi yaptım, beğenmedim. Daha sonra bakın şu anda herhangi bir işlem yapamıyorum. Pause'a tıkladıktan sonra videomu durduruyorum. Ondan sonra işlemimi yapıyorum. Peki başka ne yapabiliriz? Şöyle yukarıya çıkıyorum. Warp Zoom var. Warp Zoom dört var mesela. Bunu getirip bunun üzerine bıraktığım zaman süresiyle beraber eski efektin özelliklerini alıyor ve yeni efekti uyguluyor. Geçişi daha doğrusu. Geçiş efektini bu şekilde gördüğünüz gibi uyguluyor. Yine ben pause diyorum, durduruyorum. Buradan işimize yarayabilecek başka örneğin şunu deneyelim. Burada zaten arkadaşlar dikkat ederseniz bir, iki, üç, dört, beş, altı gibi aynı geçişin farklı ölçülerde, oranlarda uygulamaları var. Yine şöyle bakıyorum yukarıya doğru değişik bir şeyler var mı? Evet, orbital zannediyorum şu. Bakıyorum şöyle. Evet, bunda da bu şekilde döndürüyor. Gerçekten çok güzel efektler arkadaşlar. Bunları dileyen arkadaşlarımız kullanabilir. Ben şimdi bunları şöyle siliyorum. Peki diğer göstermiş olduğum efektler nerede? Şimdi burada bizim yeri gelmişken filtreleri de size göstereyim. Ondan sonra ona bakarız. Şimdi filtreler arkadaşlar, böyle bir videomuz var. Bunun pardon pardon arkadaşlar, burada favoriti göstermeyi unuttum. Buradan geçişimizi seçtikten sonra sağ tıkladıktan sonra Add to Favorite dediğimiz zaman Alt artı F tuşuyla bunu favoriler kısmına ekliyor. Şurada gördüğünüz gibi son favorimiz bu. Bunu da ekliyor. Şimdi filtreleri anlatabiliriz. Şimdi bu videomuza filtre uygulayacağız arkadaşlar. Filtreler şurada gördüğünüz gibi değişik kategorilerde filtreler var. Biz hangisini istersek onlardan kullanabiliriz. Örneğin ben bunu alıyorum şöyle. Buraya bırakıyorum. Şöyle bıraktım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir filtre oldu. Burada tabii şu da var arkadaşlar. Programın bir kurduğumuzda gelen bir de sonrasında bedava indirebileceğimiz dosyalar var. Onları yine sizlere göstereceğim. Bu kenarında indir işaretinin olduğu dosyalar arkadaşlar. Onu göstereceğim. Tabii burada şu da var. Her gördüğünüzü de indirmiyorsunuz. Çünkü bu sefer de bilgisayarı kasmaya, programın yavaş çalışmasına sebep olabilir. Yine devamında şöyle bir iki filtre daha ekleyelim. Bakalım neler olacak. Evet, bunu ekledik.
Benim bilgisayarda arkadaşlar gördüğünüz gibi olabildiği kadar yavaş. O yüzden e, bayağı bir işkence çekiyorum. Tabi bilgisayara kızamıyorum çünkü yaklaşık on beş yirmi tane baba program diyebileceğimiz program var. O da kendince haklı arkadaşlar. Böyle e, şöyle ekledim. Bir göstereyim şöyle. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi değişik efektleri, buradan filtreleri verebiliyoruz. Şimdi elementler arkadaşlar. Elementler biraz önce göstermiştim. Şurada şunu seçebiliriz. Burada uygulayalım. Fark etmiyor. Söylediğim gibi benim burada yaptıklarım hiçbir zaman ölçü değil. O yüzden siz kendiniz yaptıkça çok çok güzellerini yapacaksınız. Şimdi burada yine wedding var. Elementler kısmında. Biraz önce size göstermiş olduğum elementler bu kısımdan alıyoruz arkadaşlar. Örneğin şuradan yüzüğü alıyorum ben. Şöyle bir alt katmana attığım zaman yüzük burada beliriyor. Gördüğünüz gibi arka planı boş ve P N G şeklinde karşımıza geliyor. Yine aynı şekilde bakalım başka ne var? Evet, e, gelin damadı yapmıştık. Gelinin ayakkabısını alalım. Biraz zahmetli alıyoruz ama. Evet, bu şekilde de yine burada görmüş olduğunuz bu P N G formatındaki görüntüleri arkadaşlar istediğimiz gibi taşıyabiliriz, küçültebiliriz. Nereye istersek döndürebiliriz istediğimiz şekilde. Onlar da işimize yaradığı şekliyle yön verebiliriz. Şimdi ben bunları kapatıyorum. Ee, tekrardan şunu kapatalım. Burada mesela ne var? Ee, biraz önce yine size göstermiştim. Patlama efekti vardı arkadaşlar. Örneğin şu patlama efekti zannediyorum e, buradaki videoya güzel gider. Bakalım nasıl olacak. Evet, e, patlama efektimizi şöyle biraz küçültelim önce. Bir görelim ne şekil patlama yapıyor. Evet, bu şekil yapıyor. Biz bunu e, dilersek şöyle biraz e, şu yolun çevresine çevirebiliriz. Şöyle biraz da yukarıya çıkartırsak zannediyorum biraz daha gerçekçi olur. Şöyle biraz aşağıya indirelim. Evet. Şimdi baştan alalım, oynatalım. Evet, şu anda şehrin ortasında bir patlama gerçekleşti. Tabi burada parçacıklar falan da ekleyip daha bir gerçekçi yapılmasını sağlayabiliriz. Yine YouTube'da biliyorsunuz green screen olarak parçacıklar vesaire o tip videolar var. Onları da indirip kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde değişik patlama şekilleri var burada da. Bunlardan istediklerinizi kullanabilirsiniz. E, gelelim e, bulut. Evet, bulut biraz şöyle daha ileriye gidelim. Burası biraz şey oldu. Şuraya bakalım. Burası olmaz. Evet, şurası olur zannediyorum. Örneğin buradan ben bulut alıyorum. Şuradan e, bulut alalım.
Şöyle biraz küçültüyorum. Çünkü şu uç noktaya koyacağız. Şöyle biraz genişletebilirim. Tabi alan olmadığı için mecburen buraya koyuyorum arkadaşlar. Burada şöyle yıldırımı da bir alt kısmına ekleyelim. Yıldırım bayağı büyük oldu zannediyorum. Bakalım bir oynatalım. Evet, bu şekilde yıldırım oldu. Ee, tabi söylediğim gibi yani bunlar e, çok profesyonel yapılmış işlemler değil arkadaşlar. Ama ufak tefek işlemlerde kullanabileceğiniz efektler diyebiliriz. Şimdi diğer kısma geçelim arkadaşlar. Overlays bildiğiniz gibi. Şimdi biraz önce size bahsetmiş olduğum durum buydu arkadaşlar. Şurada bakın bir tane aşağı ok işareti var. Bu şu anlama geliyor. Bu dosyayı indirebilirsin anlamına geliyor. Buraya ben tıkladığım zaman dikkat edin. Diyor ki şu anda bu içeriği ben indiriyorum diyor. Dolayısıyla ben inmesini istemiyorum. Kapatıyorum. Bunlar Light Leaks arkadaşlar, biliyorsunuz ışık süzmeleri bunlar. İşimize yarar mı? Evet, çok yarar. Tabi bunların hazır video şeklinde olanlar da var. Onları kullanmak daha güzel. Çünkü söylediğim gibi her şeyi bilgisayarımıza kurup bilgisayarımızın yavaş çalışmasını sağlayabiliriz. O yüzden ben pek onun taraftarında değilim. Şimdi şöyle size örnek bir tane göstereyim. Light Leaks. Şöyle arkadaşlar. Bakalım, oynatalım. Evet, şurada dikkat ederseniz pembemsi bir şey başlıyor. Evet, geçti şu anda. Evet, geçiyor gördüğünüz gibi. Böyle ışık süzmesi şeklinde. Tabi burada bu renk tam gözükmedi ama uygulama o şekilde. Şöyle diğerini göstereyim. Yok, diğerini indirmemişiz zaten. Onu gösteremeyiz. Şöyle diğerlerine bakalım. Buradan e, Galaxy var. Galaxy e, bizim şu anda işimiz. Lens Flares'ler var arkadaşlar. Yine bunlar indirilmeyi bekleyen dosyalar. İsterseniz indirirsiniz tabi. Old Film var yine indirilmeyi bekleyen arkadaşlar. T V Static var. E, Damaged Film var. E, burada N I F S var. Bunlar yine bizim eklemiş olduğumuz paketin içerisinde. Bunu şöyle aldığımız zaman ne işe yarıyor? Görüyorsunuz. Şöyle videomuza bir tane çerçeve ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Yine mavisi var. Değişik şekillerde e, uygulamalar var. Yine aşağıya doğru iniyorum ben. Şöyle vintage film var. Neredeydi o? Cinematic Light var tabi bu arada. Şunları bir silelim. Sinematik örneğin burada bu videomuza şu şekilde bir sinematik ışığı verebiliriz. Gördüğünüz gibi videolarımıza değişik efektler bu şekilde verebiliriz.
Evet. Bu şekilde. Artık bizim çalıştığımız projenin durumuna göre ben böyle rastgele yapıyorum ama sizler hangi projeyle çalışıyorsanız, hangisi sizin işinizi görürse onunla kullanmanız tabii ki çok daha güzel olacak. Yine şöyle bakıyorum. Vintage film var burada arkadaşlar. Ona bakalım şöyle. Onu da göstermiş olayım kısaca. Evet, bu şekilde eski televizyonlarımızda sıklıkla karşılaştığımız bir durumdu bu. Yine arkadaşlar şöyle aşağıya doğru iniyorum. Farklı. Yine retro var aynı şekilde. Burada da favorit var. Yine sağ tıklamak suretiyle add to favorite diyerek buradaki overlays'ları, kaplamaları, örtüleri, e, overlays örtü demek arkadaşlar. Bu arada bilmeyen kardeşlerimize de söyleyeyim. Oraya ekledikten sonra daha sonra favoritin içerisinden kolayca bulup bunları kullanabiliriz. Pro Dersler kanalımda video düzenleme programı olan Wondershare Filmora ile geçişler, efektler nasıl yapılıyor göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Sizler de her zaman olduğu gibi bu kardeşinize olan desteğinizi esirgemez. Abone olup beğeni butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Hepinize iyi günler.